Bu içimin yankısı, ben bu içimin koruyla bunları daha fazla taşıyamam. Düşecek ellerimden dağılıp dökülecek odaları. dayanamam. Benden sana mevsimlerden anne, uykularımdan tüller, ömrümden ağrılar sızmıştır. Bu aşk bende bir imkansızlık tasarımı gibi kaldı. Kaldıramam. adı Şubat olan bu şehirde kalbim uzun bir nehir gibi ağrıyor. İnat yumağım çözüldü. Sol omzumdan siyah atımı, sana düştüğüm o eski Şubat'tan çukurumu alıyorum. Benden kalan boşluğa kırmızı bir araf düşüncesini koy. Nasıl hatırlanırsa bir yaprakta bir orman, bu kez o olsun beni sana hatırlatan. bir gün olur senin de düşerse elinden lar, Aşk bir gün seni de alır bir yerden bir yere koyar. Ne zamanki kaplar gönül mülkünü kar. Çağır o zaman. Anlatırım sana. Bir ömürden nasıl döne döne geçer turnalar. Sanma ki inadımda sarı bir safra, dilimde uçuşan rüzgarlı bir sayfa, sözlerimde silinmiş şifre vardır. Sökmedin beni çölden. Yolum araftır.